Enbursa nokta com ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün İnegöl'deyiz çünkü bugün buraya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu geliyor. İnegöllüler bu alanı, yani bulunduğumuz noktayı, Atatürk Meydanı'nı e, doldurmuş durumdalar. Yağmur çamur dinlemeden şemsiyesini alan bütün Bursalılar, bütün İnegöllüler bugün buraya İmamoğlu'nu görmek için gelmişler. Bizler de enbursa nokta com ekibi olarak buradayız. Birazdan e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, İnegöllülere seslenecek. Arkamda görmüş olduğunuz otobüsten seslenecek, sesim, seçim otobüsünden seslenecek İnegöllülere. Dediğimiz gibi bizler enbursa nokta com ekibi olarak buradan sizlere aktaracağız. E, gördüğünüz gibi şu anda hava şartları da biraz yağışlı, biraz zor durumda yayın yapıyoruz buradan ama bildiğiniz gibi Ekrem İmamoğlu yağmur, çamur, dolu dinlemeden vatandaşlara seslenmeye Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor. Ee, bizler de buradan yaptığımız yayınlarla sizlere Ekrem İmamoğlu'nun bugün İnegöl'den Bursalılara ve İnegöllülere e, aktaracaklarını e, dile getireceğiz, anlatacağız, aktaracağız buradan sizlere. Hemen gösterelim, arkadaki kalabalığı da görün. Herkes dediğimiz gibi bütün Bursalılar, bütün İnegöllüler şemsiyesini alıp buraya, yani İnegöl Atatürk Meydanı'na akın etmiş durumda. Şemsiyeleriyle, Türk bayraklarıyla burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu'nu bekliyor. Bayraklarını sallıyorlar, seçim şarkılarına eşlik ediyorlar ve burada İmamoğlu'nun huzurlarına gelmesini bekliyorlar.
Bizim meydanlarımızda sevgi var. Biz ısrarla bu milletin
Evet, gördüğünüz gibi dediğimiz kadarı da varmış. İnegöllüler, Bursalılar şemsiyesini almış ve İnegöl'de bulunan Atatürk Meydanı'na Ekrem İmamoğlu'nu görmek için akın etmiş durumdalar. Ee, yağmur dinlemeden, çamur dinlemeden Ekrem İmamoğlu'nu bekliyorlar ve birazdan arkamda görmüş olduğunuz seçim otobüsünün üzerinden İnegöllülere ve Bursalılara seslenecek Ekrem İmamoğlu. E, bugünün ayrıntılarını, bugünün e, detaylarını enbursa nokta com internet medyamızdan, internet haber sitemizden takip edebilirsiniz. İnegöl'den sonra ki durağı da Ekrem İmamoğlu'nun Bursa şehir merkezinde bulunan, dik kaldırımda bulunan o cadde olacak. O caddede esnaf ziyareti yapacak. Bütün esnafı cadde boyu tek tek gezecek ve sonunda dik kaldırımın sonunda bulunan Mihraplı Kent Parkı'na varacak ve orada da yine halk buluşması adı altında gerçekleştirdiği mitinglerden birini gerçekleştirip Bursalılarla buluşacak değerli izleyenler. Bizler buradan aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.